Merhaba arkadaşlar, Tülay İğneoyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle sıralı güzel bir model çalışması yapacağız. İplerimizle başlayalım. 3 tane ipim var elimde. İp başlayalım. Kırmızı nom 1006, yeşil ipim her zaman gibi 268 nom, leylak koyu yeşil ipim 1797 yeşil ipim, bu koyu yeşil leylak arkadaşlar. Bu da suni ipek ama çok güzel, acayip bir rengi var. Kırmızıyla da acayip hoş duran bir renk yeşil ipimiz. Şuraya tıkalım. Hemen modelimizle başlayalım. Kırmızı tülbende çalışacağım arkadaşlar. Ara modelimiz basit bir ara modeli. Ama üstteki modelimiz acayip derecede güzel bir model. Bu modeli daha önce de çalışmıştık, bu ara modelini. Tekrardan şöyle iki tane gösterelim. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Orta boy bir pırpır yapıyorum. Tek düğümle çalışıyoruz. Geldim yanındaki sayıma. Arada 3 tane sayımı yapıyorum. Arada 3 tane sayımı boş yaptım. Geldim yanındaki sayıya. Buradan geriye dönüyorum. Geriye döndüm ve geldim buradaki pırpırım ile birleştireceğim. Tek düğümle ikisini birleştirdim. İğnemi şu aradan geçirerek 3 tane pırpır aynı yere yapıyoruz tek düğümle. Bir tane şu an yaptım. Pırpırlarımız ne büyük ne de küçük olsun. Tekrar aynı yere iğnemi geçirdim ve aynı boyutta bir tane pırpır daha yaptım. 3 tane pırpırımız olacak.
Şu an 3 tane pırpır yerleştirdim aynı yere. Geliyorum yuvamın içine tekrar. Bak bu aradan iğnemi batırıyorum. Düzeltiyorum ve çektim. Tekrar yuvamın içine geldim. Az önce yaptığımız gibi tekrar yuvamızın içinden iğnemizi geçirerek orta boy pırpır tekrar yerleştiriyorum. Ayarlıyorum. Önce sıkmıyorum. Bakın pırpırımı ayarlıyorum. Parmağımı koyarak çekiyorum. Şu an sabitledim. Tekrar arada 3 tane boş sayı tek düğümle yaparak devam ediyorum. 3 tane sayımı yaptım. Geldim yanındaki sayıya. Burayı da boş yaparak bir yuva oluşturdum. Ve yuvamın içine ipimi geriye alıyorum. Tekrar gelerek buradaki pırpırıma tam da ortasından iğnemi geçirerek birleştiriyorum. Önce yan çekiyorum, tam ayarlıyorum. Daha sonra parmağımı koyarak dik çekiyorum. Tekrar iğnemi bu aradan geçirerek 3 tane pırpır yan yana yerleştiriyorum. Aynı yere ve aynı boyutta 3 tane pırpır yerleştiriyorum. 3 tane pırpır şu an aynı yere birleştirdim. Yerleştirdim pardon. Ve yuvamın içine tekrar geriye dönüyorum. Ayarlıyorum ve çektim. Tekrar yuvamın içine iğnemi batarak orta boy bir pırpır oluşturuyorum.
Ara modelimiz bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Sürekli böyle devam ediyor. Ara modelinizi bu şekil hazırlıyorsunuz hepsini. Daha sonra ütünüzü yapıyorsunuz. Şöyle ben daha ütülemedim tabi. Şöyle hazırlıyoruz. Modelimizi kurmadan önce bir ütüleyelim. Şimdi üstteki modelimizle devam edelim. Şimdi yeşil yapraklarımızla devam edelim. Yeşil yapraklarımızı koyu renk yeşilimizle yapacağız. Şöyle şuradan başlayalım. Bu ortadaki pırpırımızı bırakıyoruz. Yandaki pırpıra geldim. Önce bir ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Şimdi buraya bu pırpırımızın içine arkadaşlar bakın, pırpırımızın içine 3 tane sayımız ile yaprağımıza başlıyoruz. Yerleştirdim bir tane. Tek düğümle çalışıyoruz bu modeli tekrar. Bu tarz modeller tek düğümle daha güzel oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Modele göre tek düğüm ya da çift düğüm değişiyor. Modele göre çalışın. Tek düğüm ya da çift düğüm. Şimdi 3 tane sayımı yerleştirdim ve ipimi iğnemin üstüne alarak geriye dönüyorum. 3 2 1 yapacağız arkadaşlar yaprağımızı. Şimdi buradan 2'ye düşürüyorum sayımı. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. 2'ye düşürdük. Şimdi bu sırada ipimizi pardon sayımızı 1'e düşüreceğiz. Şu an 1'e düşürdüm.
Ve iki defa dolayarak buradan yaprağımı bir ile bitirmiş oldum. Tabi ipimi kesmiyorum. Bakın şu şekil. Önce bu taraftan başlayalım yaprağımızı ki ipimizi sürekli kesmek zorunda kalmayalım. Geldim tekrar ortadaki pırpırım vuruyor. Oraya farklı model yapacağız. Geldim tekrar yandaki pırpırıma. Burayı biraz bol bırakıyorum. Bu ortadaki ipimizi keseceğiz daha sonra. Bu tarafa da aynı şekil 3 tane sayıyı yerleştiriyorum. Arada pırpır ve sayıları karıştırıyoruz arkadaşlar. 3 tane sayımı tekrar pırpırımın içine yerleştiriyorum. Bu ipimi de tekrardan altta yürütmüş oldum. İpimi iğnemin üstüne alarak tekrar geriye dönüyorum. Şimdi 2 1 yapıp aynı şekil yaprağımızı bitireceğiz. Aynı şey, değişen bir şey yok. Az önce yaptığımız yaprağımızın aynısı. Şimdi 1'e düşüreceğim. Şu an bir ile bitirdim. Ve ipimi buradan artık kesiyorum. Şuradaki ipimi de kesiyorum. Yandaki ipimi de yürütmüş oldum. İplerimi kesiyorum. Yaprağımızı her ikisini de bu şekilde yapıyoruz. Aradaki pırpırımız kalıyor. Tekrar geldik. Bakın burada arada bir tane şöyle şöyle ikili pırpırımızı yaptık. Geldik. Şu aradaki pırpırımızı bir tane şöyle arada bırakıyoruz. Çok sıkı olmasın diye. Şu her iki taraftan pırpırımız kalıyor. Tam da ortadaki pırpırımız içine birkaç tane şöyle sayı yerleştiriyoruz. 4 tane yerleştirmek yeterli olacak arkadaşlar. 4 tane yan yana aynı yere, yani pırpırımızın içine 4 tane sayı yerleştirdim. Ortadaki pırpırıma 4 tane yeterli geliyor. Buradan ipimi kesiyorum. Şöyle hafif çakmak ile isteyenler için çok sıkı açılmaması için şöyle dokundurup bırakın, çok fazla değil. Tülbentiniz ya da modelinizi yakabilirsiniz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. İşte bu modelimiz, yapraklarımız bu şekil. Şimdi hemen kırmızı ile çiçeğimizi kuralım. Şimdi kırmızı ipimi aldım ve ortadaki pırpırıma sabitledim arkadaşlar. Bu arada tırnaklarım çok fena. <laughs> Tırnaklarımı yaptığım için arkadaşlar kenarlarını falan mahvetmiş durumdalar her ikisi de. <laughs> O yüzden şu an ekranda çok kötü görünüyor. Şimdi buradan bakın önce bir ipimi sabitledim. Daha sonra aynı yerde bakın pırpırımın içinden iğnemi geçiriyorum. Bak iğnemi pırpırımın içinde çıkararak bu şekil tutuyorum. Bilirsiniz tohum yapacağız. Motiflerin arasında yapılan tohumu bilirsiniz. O tohumdan yapacağız biz modelimizi. İğnenin ucunu çıkardım pırpırımdan ve iğnemi bu şekil tutuyorum arkadaşlar. İğnemin ne diyorlar buraya? Göbek mi diyorlar? <laughs> Bunu bırakmıyorum. Şöyle sıkıca tutuyorum. İpimin bir tarafını bakın, ikisini değil, sadece bir tanesini, bu taraftakini alıyorum. Bu taraftaki kalıyor. İkiye ayırıyorum. Ve bu şekil tohumu bilirsiniz zaten, yapanlar bilir. Bu şekil bana doğru 35 tane bu şekil sarıyorum iğnemi. Bırakmıyorum hiçbir şekilde. Bakın bu şekil ben 35 tane doldurayım. 35 şu an 35 tane doldurduk. İpimiz bu şekil bırakmıyoruz. Şimdi bu sefer şu altını bırakıyoruz arkadaşlar. İlk başta tabii ki zorlanacaksınız ama birkaç tane yaptıktan sonra alışırsınız. Burayı bırakmıyoruz. Bu sefer sağ elimle burayı tutuyorum. Yavaş yavaş çekiyorum.
Zor bir doğum ama gerçekten birkaç tane yaptığın zaman elin alışıyor ve daha hızlı yapmaya çalışıyorsun. Şöyle yavaş yavaş bakın bir sağa bir sola çevirerek iğnemin içinden çıkardım bakın. Burayı bırakıyorum artık, burayla işimiz yok. Elimi bakın şu an her ikisinin arasına şu an tuttum böyle. Ve yavaş yavaş burayı bırakmıyorum bakın. Şurada yani şu arayı bırakmıyoruz. Parmaklarımızla tutuyoruz. Hiç bırakmıyorum. Yavaş yavaş çıkarıyorum. Bir anda bıraktığınızda kötü olabilir. Bakın şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Çektim şu an. Bakın bu şekil bir şey oldu. Şimdi ben bunu döndürüyorum. Bakın şöyle burası düz tarafı. Zaten kendi kendine bu şekil dönüyor. Döndürüyoruz. Ve tekrar bu şekil pırpırımızın içinden iğnemizi geçirerek sabitliyoruz. Düzeltiyorum ve sabitledim. Bakın. Şimdi tekrar pırpırımın içinden iğnemi geç 3 tane yapacağız. Bu tarafa iğnemi tekrar bakın çıkarttım pırpırımın içinde ve bu şekil tutuyorum. Aynı şekil 35 tane tekrar kendime doğru doluyorum iğnemi. 34 ve 35. 35 tane şu an sardım iğnemin üstüne ve bu ipimi düzeltiyorum. Dediğim gibi şuradan tutuyorum arkadaşlar. Bu ikinci. Tekrar aynı şekil bir sağa bir sola çeviriyorum. Yalnız iğnenin üstünü doldurduğumuz zaman ne gevşek ne de çok sıkı dolayın. Benim iğnem birazcık kalın. Daha ince iğneyle denerseniz, ben denemedim. Şurayı düzeltiyorum. Şöyle. Bakın iğnemin üstünde çıktı. Şöyle bırakmıyorum. Bakın şu taraftan parmağımla tutmuşum. Yavaş yavaş çekiyorum.
Yavaş yavaş çekiyorum. Bakın bu şekil oluyor. Tohum yapanlar çok basit sararlar. Şu an ben siz görün diye şu an bırakıyorum arkadaşlar. Bakın dibine kadar yavaş yavaş sarıyorum. Şimdi bunu tekrar bakın kendi dönüyor zaten bu şekil. Kendi dönüyor, bakın döndü şu an. Ben burada hiçbir şey yapmıyorum. Bıraktığım anda kendi dönüyor ve tekrardan bakın pırpırımın içinden şöyle iğnemi batıyorum ve tek düğüm ile sabitliyorum. Şöyle düzeltiyorum. Parmağımı tam ortaya bu şekil sıkıca düzgün gelsin diye şöyle sıkıca tutarak ve düğümümü yaptım. Bakın tekrar 3 tane aynı yere yapacağız. Aynı şekil tekrar iğnemi hafif çıkararak tutuyorum. Bakın iğnemi pırpırımın içinden çıkarttım. Burayı buradan şu şekil yaparsanız bu sefer sardığınız zaman çekemezsiniz. İğnenin ucunu çıkarın. Çıkarttıktan sonra pırpırınızda parmağınızla tutun. Daha sonra sarmaya başlayın. Aynı şekil 35 tane tekrar dolduruyoruz. Ben doldurup geliyorum. Üçüncüyü de şu an sardım ve çıkarttım. Aynı şekilde tekrar döndürerek pırpırımın içinden bakın yanına tekrar bırakmıyorsunuz. Tabii ki daha sıkı güzel durması için bırakmıyorsunuz. Ben şimdi gösterdiğim için bırakıyorum ve yanına tekrar tek düğüm ile üçünü yan yana bakın sabitledim şu an. Şu an sabitledim. Sabitledikten sonra ütülediğiniz zaman zaten çok güzel oluyor. Bu şekilde bırakabilirsiniz ama ben şimdi bunların içinden bakın iğnemi burayı sabitledim ya, iğnemi içinden geçiriyorum. Tekrar bakın pırpırımın içinden arka kısmından çıkarıyorum. Şimdi orta yaprağımızdan yaprak diyelim arkadaşlar. Geçirdim ve tekrar aynı şekil bakın orta pırpırımdan tekrar geçiriyorum bu şekil. Şöyle düz dursun istiyorum. Yapmasanız da olur ama böyle şekli daha güzel bu şekil durmasını istiyorum. Dönmesin. Şu an yaptığım işlem Ütülediğiniz zaman ya da taktığınızda bu şekil yaprağınız güzel dursun, dönmesin. Bunu o amaçla şu an yapıyorum. Bakın hepsini içinden geçirdik ve ortası da şöyle çok hoş oldu. Şuraya buradaki kirlilik görüntüsünü kaybetmiş olduk. Tekrar yana geliyorum. Bakın zaten ipim arkadan yana doğru geldi. Tekrar pırpırımın içinden yanından bakın geçerek tek düğüm ile çok fazla sıkmayın, düzeltiyorum. Parmağımla şöyle parmağımı koyuyorum. Tek düğüm ile arkadan bakın sabitledim. Arka kısmı da böyle. Bakın şimdi ipimi kesiyorum buradan arkadaşlar. Hafif çakmakla yakabilirsiniz ama dediğim gibi çok fazla şöyle dokundurup bırakacağız ki şekil alsın. Şöyle arka kısmından çakmağından şöyle hızlı bir şekilde dikkat edin yakarken açılmaması için. Bu şekil oldu. Tekrar aynı şekil arada bir tane bırakıyorsunuz arkadaşlar. Zaten hep aynı. Şurayı bir tane bıraktık. Geldik. Buraya da bir tane aynı şekil yapacağız. Onu da yapalım. Siz görün diye. Tekrardan modeli göstereceğim. Bakın aradan bir tane bırakıyorum. Bakın şöyle. Şimdi geldim. Burayı da tek yapacağız. Modeli çok boğmamak adına kendini göstersin. Aynı şekil bir tane buraya da yapıp bitireceğiz. İpimi sabitledim. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma beğeni, takip, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi sabitledim. Aynı şekilde bunu tek dolayacağız. İğnemi çıkarttım ve 35 tane tekrar doluyorum. 35 tane iğnemi sardım arkadaşlar. Tekrar aynı şekil bir sağa bir sola iğnemizden çıkarıyoruz.
İğnemde bir sağ sol yaparak iğnemde çıkarttım arkadaşlar. Az önce gösterdim zaten sizlere. Arada kesiyorum. Önemli yerleri zaten nasıl yapacağınızı oraları detaylı gösteriyorum zaten. Tekrar bakın, bunu az önce yaptığımız gibi burası düz. Şöyle bıraktığınızda zaten dönüyor. Ve aynı şekilde tekrar bir düğüm ile şöyle dik çekerek yerleştirdim ve kesiyorum. Burada ipimi kesiyorum. Buna bir tane yapıyoruz araya. Hafif çakmağa dokundurarak önce bir düzeltiyorum şöyle. Dik durması için bakın. Şimdi çakmağa dokundurdum. Şöyle çakmağımda bırakıyorum. Dik çekiyorum ve dik duruyor. <laughs> Bu şekil arkadaşlar bakın. Arada bir tane bu şekil yapıyoruz ki ütülediği zaman çok güzel duruyor. Modelim bu şekil arkadaşlar. Bu şekil devam ediyor. Güzel bir model oldu. Yapanlara kolaylık diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.